Evet, yok. Tekrar merhaba Plutoastroloji'den. Karar kartlarına devam ediyoruz. Karar kartlarında şimdi saraylı kartlardayız. Saraylı kartların bize ne ifade ettiğini anlatacağız. Şimdi saraylı kartlarımız neydi? Değnek serisi, yani ateş burçlarını, Koç, Aslan, Yayı sembolize eden, ateş burçlarını sembolize eden değnek serisi. Evet, değnek prensi geçici hevesleri de sembolize ettiği için ani alınmış kararları, ani teklifleri, düşünmeden hareket etmeyi, macerayı sembolize ettiği için belkidir. Değnek şövalyesi de hakeza hırsla alınan kararlardır. O da belkidir. Değnek kraliçesi ihtiraslıdır. Onun için evettir. Değnek kralı da evettir. Toprak grubunu sembolize eden tılsım bazılarında, bazı destelerde para diye geçer. Bazılarında tılsım destesi diye geçer. Tılsım prensi evettir. Çünkü zorlayarak, emek vererek elde edilmiş kazancı sembol eder. Yani burada bir şans vardır ama bu şansı siz yaratırsınız. İlmek ilmek yaratırsınız. Yani birine emek verirsiniz. O kişi size epey bir sonra, mesela atıyorum 3 ay emek verirsiniz. 3 ay sonra size istediğiniz cevabı verecek hale gelir ya da sizi fark eder. O yüzden bu zorlanarak kazanılan fırsatları sembolize ettiğinden değnek prensi, prenslerin içinde aslında en güzellerindendir ve bu evettir. Tılsım şövalyesi ise sorun kartı olduğu için, para sorununu da simgelize eden bir kart olduğu için bu hayır kartıdır arkadaşlar. Tılsım kralı evettir. Çünkü gücü sembolize eder. Tılsım kraliçesi de yine varlığı, bereketi, bolluğu. Şöyle düşünün. Boğa, Başak ve Oğlak Burcu kartını simgeler ya, disiplini sembolize eden kartlardandır. Özellikle Başak deyince aklınıza şu gelsin. Bir başak tek bir buğdaydan hasıl oluyor ve o başağın binlerce içinden buğday oluşuyor. Ama başak ne yaptığında? Eğildiğinde, olgunlaştığında oluyor. O yüzden tohum çatladıktan sonra, yetiştikten sonra olduğu için bu da zorlu bir süreçten sonra evettir. Mesela sorunuz, ben bu işte başarılı olacak mıyım, tutunabilecek miyim gibi bir şey geldiyse, evet geleceksin ama çok emek vermen lazım. İşte toprağa ekilen bir buğdayın belli zamanlarda işte sulanması, hasat edilmesi, sonra onun başağın işte buğdaya dönüşüp sonra una dönüşmesi gibi süreçler, değişik aşamaları olan bir nevi hani adım adım ilerlemeyi sembolize eden bir evettir.
Gelelim kılıçlara. Kılıç destesi ikizler, kova ve terazi burçlarını sembolize eden kartlardır. Kılıç prensi belkidir. Çünkü bir araştırma vardır burada. Araştırma iyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir. Ve burada bir tartışma vardır. Tartışma iyilik içinde yapılabilir, kötülük içinde yapılabilir. Kavgaya da dönüşebilir, istişareyle anlaşılabilir de. O yüzden yuvarlaktır. Ondan dolayı belki. Kılıç kraliçesi net hayırdır. Kılıç kralı da öyle. Hayır kartıdır. Kılıç şövalyesi belkidir arkadaşlar. Çünkü bazen yaşadığımız kötü olaylar bize artı olarak döner. Kılıç şövalyesi onun için belkidir. Direkt hayır diyemeyiz. Gelelim suları sembolize eden kupalara. Yani akrep, yengeç ya da balıkları sembolize eden kartlar. Kupa prensi fırsat üstüne fırsat getirir. Dört ayak üstüne düşmeyi verir. Evet kartıdır onun için. Oradaki fırsat bir değildir. Fırsat birden fazladır. Kupa kraliçesi hem duygu hem maneviyat hem bereketin sembolize edildiği bir kraliçedir. O yüzden de dengede haldir. Denge hali vardır. Zaten baktığınızda elindeki o bir lambaya bakıyor ve ayaklarının altında dünyevi parayı sembolize eden ya da maddiyatı sembolize eden elmaslar, yakutlar ayağının altında. Yani aslında değer verdiği şeyin sadece ışık olduğu, ruh olduğu, enerji olduğunu gösteriyor. Parayı çok önemsemiyor ama parayı da yanında tutuyor. Hani duygu merkezli ama para benim hayatımda da var olmalı diyor.
Ondan da vazgeçmiyor.
Tahtı tacı var çünkü. O yüzden bu kart da evettir ama buradaki evet biraz şartlı bir evettir. Şöyle demek gerekir. İlahi dengenizi bozmayacak. Yani kişinin sorduğu soruya göre kişiye sen gerçekten bir şey hissederek mi yaşıyorsun bu durumu, yoksa sadece tutku, bir şey için hırs beslediğin için mi istiyorsun sorusunu sorun. Eğer hırsla hareket ediyorsa, safiyane bir sevgi yoksa işin içinde, duygusallık, aydınlanma yoksa o zaman belki diye yorum. Çünkü bu kart safiyane duyguyu, ilahi sevgiyi görmediğiniz yerde kesinlikle evet değildir. Gelelim Kupa Şövalyesi'ne. En sevilenlerdendir. Duygusunu, ilahi planının tüm desteğini arkasına almış ve bakarsanız atını o kadar rahvan vaziyette sürüyor ki elinde kupası, mağrur değil, mütevazi. Hani sanki böyle o kupadan başkalarına da verecekmiş gibi elindeki değer neyse davranan. Atı hiç bakın sakin, atı da o kadar yumuşak kullanıyor ki. Bu kart aslında sürecin yumuşak olduğunu, hani evet çok kolaylıkla olacak diyebileceğiniz bir evet olur.
Evet, gelelim Kupa Kralı'na. Kupa Kralı da yine bir şeylerin çok kolay olacağını ama bu kolaylığın aslında sadece size değil evrensel bir kolaylık olduğunu, yani bir kişiden fazla insana fayda sağlayacağını gösteren bir evettir.
Hmm. Hı hı.
Hani bir evet dersiniz 25 bin kişi etkilenir, öyle diyeyim size. Bu kart evet şans getiren bir evetçidir o kartta.
Şans getiren kral.
Evet, bu da bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.